Testosteron hormonunun en önemli işlevi vücuttaki protein dengesini olumlu yönde düzenlemesidir. Bunun sonucu olarak da erkek vücudu daha kaslı ve güçlü bir görünüm kazanır. Vücudun tüylenmesi, sakalların sıklaşması ve sesin gürleşmesini sağlar. Erişkin yaşta testosteron hormonu sperm üretimi, erkek tipi saç şekli, kas ve kemik kitlesi oluşumuna katkıda bulunur. Kuvvet ve cinsel arzuyu gerçekleştiren serbest testosterondur. Vücutta testosteron sabah saatlerinde en üst düzeyde salgılanır ve saatler ilerledikçe üretim azalmaya başlar. Testosteron protein sentezine etki ederek kas inşasında ve kas kuvvetinde doğrudan etkide bulunur. Bireysel şifa ve güçlendirme enerjisidir. Testosteron üretimini sağlayan ruhsal bir enerjidir. Vücuttaki protein dengesinin olumlu yönde etkilenmesiyle kemikleşme ve kemiklerin büyümesi de kolaylaşır. Deriyi daha da dayanıklı kılar. Vücutta al yuvar üretimini arttırır, yaralanma sonrası iyileşme hızını artırır. Gırtlak kaslarını, kıkırdakları, ses tellerini kalınlaştırır ve buna bağlı olarak erkeklerin sesi kadınlardan daha kalınlaşır. Sperm üretimini artırır. Zihinsel odaklanmayı arttırır. Kalbi daha sağlıklı yapar. Güçlü sertleşme ve yükseltilmiş cinsel performans sağlar. Maksimum spor performansı sağlar. Kas inşasını hızlandırır, gelişimini arttırır. Yağ yapınızı yok eder. Libido artışı sağlar.